Yeni sezonun ikinci Spor Toto haftasıyla sizlerle birlikteyim. Bugün biraz daha hızlı, çok fazla detaya girmeden anlatmak istiyorum. Biraz rahatsızım. E, o yüzden hızlı hızlı geçmek istiyorum. İsterseniz hemen maçlara geçelim. E, ilk maçımız Beşiktaş-Antalya maçı olacak. Ben Beşiktaş'ın bu hafta kazanacağını düşünüyorum. E, tek tercih bir olarak sizlere önermek istiyorum. Antalyaspor'un hem kadro kalitesinin yetersiz olduğunu düşünüyorum, hem de geçen hafta kazanmasına rağmen e, çok da iyi bir oyun ortaya koyduğunu düşünmüyorum. Ondan dolayı ben direkt Beşiktaş tercihini önermek istiyorum. Diğer maçımız Fenerbahçe-Hatay maçı. Hatay geçen hafta gerçekten çok büyük sürpriz yaptı. Son şampiyon Başakşehir'i yendi. E, fakat Fenerbahçe deplasmanında bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Çünkü hem geçen haftaki e, Hatay'ın galibiyeti Fenerbahçe'yi biraz daha dikkatli olmaya itecektir. Hem de geçen hafta Fenerbahçe'nin sonradan giren oyuncuların oyuna ne kadar çok etki, etki, etki ettiğini bir kere daha gördük ve bunu sezon boyunca çok sık göreceğiz. Çünkü çok derinlikli bir kadro kurulmaya başlandı. Ee, birkaç transfer daha gelecek muhtemelen transfer sezonu bitmeden. O yüzden ben iç sahada Fenerbahçe'nin bu hafta hata yapacağını düşünmüyorum. Diğer maçımız Başakşehir Galatasaray maçı. Geçen hafta Başakşehir iki sıfırlık bir mağlubiyet almamış olsaydı ben bu hafta Galatasaray galibiyetine biraz daha fazla yönelebilirdim. Ama Galatasaray'ın hem e, dün oynadığı Neftçi Bakü maçı hem de haftaya oynayacak ol-, olduğu, olduğu Avrupa maçı fikstürü biraz yoğun başladı sezon başı olmasına rağmen. E, Başakşehir de geçen hafta puan kaybetti. Bu hafta mutlaka en azından kaybetmek istemeyecektir. Açıkçası her sonucu açık bir maç. O yüzden ben bir sıfır iki yani üç tercih de sunup bu maçı kapatmak istiyorum. Çünkü gerçekten tahmini zor bir maç. Denizli Trabzon maçı. Trabzon geçen senenin sükseli takımlarından bir tanesi ama çok önemli oyuncularını kaybettiler. Hem Novak hem Sosa Fenerbahçe'ye giderken Charlotte'un şu an nerede olduğu hala bilinmiyor. Takıma dönmek istemediğini deklare etti. Telefonları kapalı. Hepiniz zaten yakından takip ediyorsunuz gelişmeleri. Trabzon kaldı ki kart cezaları da var Trabzonspor'un. Yeni oyuncularının da e, takıma hemen uyum sağlaması biraz zor görünüyor. Denizli'yi geçen hafta biraz detaylı anlattım size. Profesyonel geldi demiştim takımın başına. E, ama geçen hafta iki tane duran toptan iki sıfır geriye düştükten sonra takımı toparlamak mental olarak biraz zor oldu. E, geçen hafta kaybetti. Ben bu hafta eksik Trabzon'a karşı biraz daha dirençli olacağını ve maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ondan dolayı bir sıfır çifte şans sizlere önerimdir. Malatya Göztepe maçına geçelim. Malatya bildiğiniz gibi geçen hafta mağlup oldu. Göztepe'de beş birlik sükseli bir skor elde etti. E, fakat Göztepe'nin geçen haftaki beş birlik skoru biraz aldatıcı olabilir. Çünkü ilk iki top e, penaltı ve kornerden geldi ve rakip direnci iyice düştü. Bu, e, Denizli tekrar motive olmakta biraz güçlük çekti. Ondan dolayı Göztepe adına rahat bir galibiyeti oldu. Göztepe transfer sezonunu çok verimli geçen takımlardan bir tanesi değil. Hem güç kaybettiler hem de yerlerine çok iyi oyuncular getiremediler. Ben Malatya'nın geçen haftaki mağlubiyeti işin içine katarak biraz daha sıkı tutacağını düşünüyorum işi. İç sahada en azından kaybetmeyeceği görüşündeyim.
E, diğer maçımız Gençler Birliği Konya maçı. Konya geçen haftayı bay geçmişti bildiğiniz gibi. Bu hafta ilk e, maçlarında Süper Lig'de resmi maçlarına çıkacaklar. Ee, geçen hafta Gençler Birliği mağlup olmasına rağmen kadrosunda iyi oyuncular var. C E O'su, Stankus'u zaten bu takımın gediklerinden ve Süper Lig'i çok iyi bilen oyuncular. Her ne kadar Mert Nobre teknik direktörleri yeni e, hocalığa başlamış olsa da ben kaliteli kadrosuyla birlikte iç sahada e, Gençler Birliği'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum. Konya'da yeni yapılanma var. Bildiğiniz gibi hafta içi İsmail Kartal göreve getirilmişti teknik direktör olarak. E, ama ben Konya'nın henüz kimyasını daha tam tuttuğunu düşünmüyorum. İlk haftadan da e, İsmail Kartal'ın takıma çok büyük değişiklikler katacağını düşünmüyorum. Ondan dolayı ben Gençler Birliği'ni bir sıfır çifte şans olarak sizlere önermek istiyorum. E, diğer maçımız Alanya Kayseri maçı. Alanya gerçekten sezonun flash takımlarından bir tanesi, kaldı ki bu sene Avrupa Kupalarında da ülkemizi temsil edecek. E, Alanya'nın kadro kalitesi e, biraz düşmüş gibi görünse de yerine iyi takviyeler yaptılar. E, bildiğiniz gibi stoper ve sol bek Beşiktaş'a transfer oldu ama yerlerine iyi oyuncularla. Bakasetas şu an transfer için konuşuluyor ama net bir şey yok ortada. Hala Alanyaspor'un oyuncusu. Ben Alanya'nın iç sahada kaybetmeyeceğini düşünüyorum ama e, açıkçası biraz Kayserispor tarafı da beni e, sıkıntılı sürece itiyor. Çünkü sebebi şu. E, Kayseri gerçekten iyi kadro kurdu. Neredeyse sekiz on tane transfer yaptı ama bu oyuncular takıma ne kadar adapte olacak, uyum süreci ne kadar e, çabuk atlatacak, o, o konuda birazcık e, kafamda soru işaretleri var. Ben ondan dolayı Alanya'nın kadro kalitesinin daha iyi ve daha oturmuş bir yapısı olduğundan dolayı iç sahada kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ondan dolayı bir sıfır çifte şansı sizlere önermek istiyorum. Diğer maçımız Erzurumspor Sivasspor maçı. Erzurumspor lige yeni çıkan takım olmasına rağmen geçen hafta deplasmanda direkt galibiyet önermiştim Spor Toto'da ve bizi yanıltmadı. Geriye düşmesine rağmen maçı çevirmeyi bildi. Erzurum'un oyuncu kalitesi gerçekten e, kötü değil ve birbirini tan- tamamlayan oyunculardan kurulu. Mehmet Özdilek de zaten kimyası uyan bir hoca o, tak- o şehre, o takıma. E, ben iç sahada e, yine şey Erzurumspor'a güvenmek istiyorum. En azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. bir sıfır çifte şansla e, ben bu maçı geçmek istiyorum. Sivasspor çünkü bu sene sezona iyi başlamadı. E, kafamda büyük soru işaretleri var Sivasspor'la ilgili. Aslında hazırlık maçlarında biraz daha dirençli, biraz daha derli toplu görünüyorlardı. E, her ne kadar oyuncularını kay, özellikle Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç'tan sonra e, takımı birazcık havaya sokmak zor olmuş gibi görünüyor. Hazırlık maçlarında biraz daha yine derli toplu görünüyorlardı ama geçen haftaki maç açıkçası beni büyük hayal kırıklığına uğrattı. İç sahada Alanya mağlubiyeti e, hiç beklediğim bir şey değildi. Bu hafta biraz daha mutlaka toparlanacaklardır. Ama herhalde e, geçen seneki havaya bürünmeleri biraz süreç alabilir. Ben ondan dolayı Erzurum'un iç sahada yakaladığı havayla birlikte kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Kasımpaşa Rize maçına geçelim. Rize geçen hafta Fenerbahçe karşısında gerçekten iyi bir oyun ortaya koydu. Benim beklentimin üzerindeydi en azından. Öne geçmesine rağmen aslında maçı da çevirebilirdi ama işte orada devreye Fenerbahçe'nin kadro derinliği girdi. Sosa gibi bir oyuncu saha içine atılınca tabii ki oyunun dengeleri birdenbire değişti. Ben Rize'nin bu hafta direnç göstereceğini düşünüyorum. En azından deplasmanda kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kasımpaşa'da geçen sene Fuat Çapa'yla mükemmel bir çizgi yakalamıştı ama Fuat Çapa'yla bir şekilde yollar ayrıldı. Bildiğiniz gibi Mehmet Altıparmak geldi ama e, o da şu an takıma ne verecek açıkçası çok bilmiyoruz. Birkaç hafta görmemiz lazım Kasımpaşa'yı daha net yorumlar yapabilmemiz için. E, ben Rize'yi geçen hafta daha dikkatli takip ettiğim için ve e, oyunlarını da beğendiğim için sıfır iki çifte şansını yanıma alıp sizlere Rize yenilmezliğini vermek istiyorum Spor Toto'da. E, diğer maçımız Gaziantep Karagümrük maçı. Karagümrük geçen haftanın flash takımlarından bir tanesi. Lige yeni çıkmasına rağmen ben geçen hafta size yine e, tek tercih galibiyet önermiştim Karagümrük'ü. E, detaylı anlatmıştım. E, Süleyman Hurma'nın nerelerden geldiğini, ne işler yaptığını, bu takıma nasıl etki ettiğini tek tek detayları anlatmıştım. E, bu hafta o kadar detayına girmek istiyorum ama e, Gaziantep geçen hafta bizi çok şaşırttı. Şöyle ki şaşırttı. Oyun yapısı olarak zaten Sumudika'nın sürekli e, hani biraz daha deli adam tabirini kullanmıştık Sumudica için. Gerçekten geçen hafta bunu gösterdi. Ama bu kadar savruk olacağını da açıkçası beklememiştik. O savruk, savrukluk bu haftaya yansır mı? E, çok emin değilim. E, çünkü yorumlamasını hiç sevmediğim takımlardan bir tanesi Sumudica'dan dolayı. E, her hafta farklı taktikle, her hafta farklı oyuncularla çıkabiliyor. Değişik bir hoca. Kestirmesi güç. Ben e, bu maçta beraberliğin iki takımın da işine geleceğini düşünüyorum. Hem Karagümrük iki haftayı mağlubiyetsiz kapatmış olur. Hem e, Antep ilk puanıyla tanışmış olur. Karagümrük de çok kolay lokma değil çünkü Antep karşısında. Ondan dolayı ben sanki maçın bir beraberlik havasında geçeceğini düşünüyorum. Ondan dolayı da tek tercih olarak beraberlik öneriyorum sizlere. Ee, diğer maçımız Bayern Münih Schalke. Artık Türkiye Ligi'ni bitirdik. Avrupa'daki Spor Toto'ya eklenen maçlara geldik. Ee, Bayern Münih Schalke üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok. Tek tek çekince tabii ki sezonun ilk maçı olması. Ondan dolayı biraz e, tabii ki kafada soru işaretli olabilir. Ama Bayern Münih'e güvenmek istiyorum. Ee, eğer bir yerlerde bir tek atacaksak bu tabii ki Bayern Münih olacak. Ondan dolayı Bayern Münih tercihini sizlere öneriyorum. Diğer maçımız Borussia Dortmund Mönchengladbach. Aslında e, Borussia Dortmund tabii ki favori diyebiliriz. Fakat eğer Bayern Münih, Dortmund gibi takımlar e, sezon boyunca bazı takımlara karşı puan kaybedecekse bu takımların başında Mönchengladbach geliyor. Gerçekten iyi bir takım. Geçen sene neler yaptığını hep birlikte Almanya Ligi'nde izledik. Ben e, eğer bu hafta bir sürpriz olacaksa Mönchengladbach tarafından olabileceğini düşünüyorum. Belki kazanamayabilir ama bir beraberlik çıkarabilir belki. Ondan dolayı e, ben Borussia Dortmund Mönchengladbach beraberlik önereceğim sizlere. Biraz riskli tercihler ama kuponu kırk sekiz lirada sabitleyebilmek adına e, bazı yerlerden risk almak zorundayız. Ve ben e, Mönchengladbach'ın bizi E, risk alabilecek takımların başında geliyor. Ondan dolayı da ben beraberliği sizlere önermek istiyorum. E, diğer maçımız Manchester United Crystal Palace maçı. Burada direkt size Manchester United galibiyeti önermek istiyorum. Manchester United geçen haftayı bay geçti. E, bildiğiniz gibi Avrupa Kupaları e, sezonu biraz uzadığı için lige geç başladı. Ondan dolayı geçen haftayı bay geçti. E, karşısındaki e, takım daha Crystal Palace lige daha e, motive girdi. Geçen hafta da iyi bir oyun sergilediler. Ama ben yine de kadro kalitesi olarak e, tercihimi Manchester United'dan yana kullanmak istiyorum. Her ne kadar riskli bir sıfır tercihi gibi orada e, aklımızda bulunsa da kırk sekiz liraya sabitlediğimiz için ben e, Manchester United galibiyetini sizlere önermek istiyorum. E, diğer maçımız Chelsea-Liverpool maçı. Bence haftanın güzel maçlarından bir tanesi olacak. Geçen hafta e, düzeltiyorum. Geçen yıl Liverpool gerçekten çok iyi bir seri yakalamıştı. Mükemmel işlere imza atmıştı. Bu sene aynı motivasyonla devam edebilir mi bilmiyorum. Ama diğer tarafta Chelsea bu sene çok çok daha e, iştahlı ve motivasyonlu başlıyor sezona. Yaptığı transferler de zaten bunun göstergesi. Geçen hafta zor da olsa kaliteli oyuncularla kazanmayı başardılar. Bu hafta sanki bir e, beraberlik çıkabilir gibi geliyor bana bu maçtan. Çünkü Liverpool geçen seneki aynı motivasyonu sağlayabilecek durumda gelmedi oynadığı maçlarda. E, aksine Chelsea biraz daha iştahlı. Bir beraberlik sanki bu maç için ideal gibi görünüyor. E, diğer tercihimiz, son tercihimiz de Sevi-, e, Real Sociedad, Real Madrid maçı. E, Sociedad bu ligin iyi takımlarından bir tanesi. E, biraz önce bahsetmiştim ya. E, Mönchengladbach Almanya'da her takıma sıkıntı yaratabilir diye. Sociedad da o tarz takımlardan bir tanesi. Ama sezonun ilk maçı e, biraz e, Sociedad'da eksikler var. Real Madrid'de de eksikler var. Ama iki tarafta da eksikler olmasına rağmen ben e, kuponu da çok yükseltmemek adına son şampiyon Real Madrid'e burada güvenmek istiyorum. İsteyenler sıfırda dahil edebilirler kupona. Ama ben e, kırk sekiz lira çerçevesinde kaldığım için Real Madrid galibiyetini sizlere önermek istiyorum. Total kuponumuz kırk sekiz lira oldu söylediğim tercihlerle birlikte. Umarım iyi bir hafta geçiririz. Spor Toto bu haftalarda biraz daha sıkıntılı ilk haftalar olması sebebiyle hem bizim ligimizde ilk hafta oynayacak takımlar var. Avrupa ligleri zaten bu hafta yeni başlıyor ve Spor Toto'ya yavaş yavaş dahil oluyor. Biraz tabii temkinli olmakta fayda var. Spor Toto biraz daha şansın yaver gitmesi gereken bir durum. Bütün favori takımları listeye yazıp da çok az miktarlar kazanın, kazanılan haftalar da oluyor. Bir hafta, bu hafta biraz daha özellikle Avrupa maçlarında beraberlikleri de ön plana koyarak miktarı da biraz hani meblağı da biraz arttırmak istedim kazanç anlamında. Bakalım nasıl geçecek. Umarım keyifli bir hafta bizleri bekliyor olur. E, iddia önerilerimi de bildiğiniz gibi WhatsApp grupta her gün vermeye devam ediyorum. Ara ara Instagram'da ve Twitter'da da vermeye, vermeye devam ediyorum. E, Twitter adresim beş ay kapalıydı bildiğiniz gibi, askıdaydı. Onun da askısını çözdürmeyi başardım en sonunda. Yine Twitter'dan ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.